Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nuls Brawl'da olan bir bug göstereceğim. Öncelikle videoma geçmeden önce videoma like atıp kanalıma abone olarak olursanız beni çok sevindirirsiniz. Bildirimleri tümü yaparak da videomdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar, böyle sıfır bir hesap açıyoruz. Ben açmıştım zaten. Şöyle hemen hesabımıza girelim. Sütü yüz k. Şimdi arkadaşlar, bakın. Giriyoruz ya. Hiçbir şey yok. Bir tane karakterimiz, karakterimiz var. O da Shelly. Şimdi birkaç karakter satın alıyoruz. Bir karakter de satın alabiliriz. Şöyle karakterlerimizi alalım hızlıca. Bunu da alalım. Heh, şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Şuradan bir tanesini seçelim. Mesela Colt'u seçelim. Şimdi şuradan takım oluştura basıyoruz. Buradan clean yazıyoruz. Bakın arkadaşlar. Clean. Bunu yazdığımız an hesaptaki bütün sıfır kupalı karakterlerimiz yok olacak. Bakın şimdi arkadaşlar. Yazdık clean. Böyle bir hata veriyor. Tekrar dene diyoruz. Oyun açılıyor. Ekranımızda Colt var fakat burada Colt yok. Bakın, böyle bir oyunda bug hatası var. İsterseniz gelin birkaç defa tekrar deneyelim. Mesela Barley'i alalım. Ya alamadık. Ha, Barley'i alalım. Sonra Brock alalım mesela. Şimdi ekrandaki karakteri hemen şöyle Brock'u seçelim. Geliyoruz buraya. Clean yazıyoruz ve tekrar dene deyin, deneye basıyoruz. Bakın arkadaşlar, ekranda Brock var. Fakat burada Brock yok. Oyunda böyle bir hata var. Gelin şimdi bunu gerçek Brawl Stars'ta deneyelim. Bakalım gerçek Brawl Stars'ta olacak mı? Evet arkadaşlar, gerçek Brawl Stars'ta bakın clean command'ını yazdım. Fakat clean command'ı işe yaramıyor. Bu yüzden de yani gerçek Brawl Stars'ta olmasa da Nuls Brawl'da böyle bir bug var. Gerçekten de çok şaşırtıcı bir bug. Yani böyle bir bug'ı neden yaptılar? Yani bunun amacı ne, bunu bilmiyorum. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.